Merhaba arkadaşlar, çok öğretici bir soru sordum sizlere. Hemen bakalım hangisi yoktur bu parçada? Noktalama yanlışı. Sahurda ayran içerseniz. SSA şart kipi olduğu için virgülün kullanımı hatalıdır. Noktalama yanlışı var arkadaşlar. Artık klasik oldu. Ek fiil yine aynı kelimede. İçmek fiili içer, geniş zaman, ise niz manasında ise geniş zamanın şartı bileşik çekimli fiil. İse ek fiilini bulduk. Evet. Zarf görevinde isim tamlaması. Deforme olmuş hücreleri gün boyu yeniler. Gün boyu isim tamlaması. Ne zaman yeniler? Gün boyu yeniler. Belirtisiz isim tamlaması zarf görevinde kullanılmış arkadaşlar. Zaman zarfı. Evet. Ettirgen fiil. Geçişli fiilin yine geçişli hale getirilmesi. RT tır tirekleriyle. Bakalım engellemek burada yok o ekler. Yenilemek burada da yok. Azaltmak kelimesinde fiilinde var. Onu azalmak olmuyor. Geçişsiz ama onu azaltmak oluyor. Bu geçişsizken geçişli hale gelmiş. Yani oldurgan. Ettirgen değil arkadaşlar. Doğru cevap D. Görüşmek üzere.